Hiç fark ettiniz mi? Bazı insanlar olaylara karşı büyük bir sakinlikle yaklaşır. Tartışmalara kolay kolay girmezler. Gereksiz yere kendilerini açıklama ihtiyacı hissetmezler. Başkalarının söylediklerine karşı ani tepkiler vermezler. Ama garip bir şekilde bu onları zayıf değil, daha güçlü gösterir. Peki bu nasıl mümkün oluyor? İnsan bir noktaya kadar her şeyi ciddiye alır. Yanlış anlaşıldığında kendini anlatmak ister, haksızlığa uğradığında tepkisini göstermesi gerektiğini düşünür. Hatta bazen kendini açıklamazsa değersiz hisseder. Çünkü içten içe şöyle bir inanç vardır. Konuşmazsam, sessiz kalırsam kaybederim. Ama sonra bir şeyler değişir. İlk başta fark edilmez ama zamanla hissettirmeye başlar. Eskiden seni rahatsız eden sözler artık ilgini bile çekmez. Daha önce günlerce kafanı meşgul eden olaylar artık birkaç dakika içinde silinip gider. Önceden her söylenene cevap verme ihtiyacı duyarken artık sadece gülümseyip yoluna devam edersin. İnsanlar bunu fark eder. Eskiden böyle değildin derler. Niye artık tepki vermiyorsun? Neden kendini anlatmıyorsun? Çünkü onlar bunun bir güç olduğunu anlamazlar. Sessizliğin de bir seçim olabileceğini göremezler. Ama sen artık biliyorsun. Bazı savaşlar kazanılmaya bile değmez. Bu bir geri çekilme değil. Aksine gerçek bir farkındalık. Bunu anlamaya başladığında hayatın değişir. Eskiden seni yoran şeyler artık ruhuna bile dokunmaz. Artık savaşmıyorsundur ama pes ettiğin için değil. Sadece savaşmanın hiçbir şey değiştirmediğini gördüğün için. Peki bu noktaya nasıl gelinir? Tepki vermemek gerçekten bir güç mü, yoksa farkında olmadan içine kapanmanın bir sonucu mu? Gelin bunu birlikte keşfedelim. İlk başta her şey doğal akışında gidiyor. Seni rahatsız eden şeylere tepki veriyorsun. Haksızlığa uğradığında kendini savunuyorsun. Biri sana yanlış bir şey söylediğinde düzeltiyorsun. Çünkü sanıyorsun ki sessiz kalırsan haksız konumda olursun. Ama sonra yavaş yavaş fark etmeye başlıyorsun. Önce küçük şeylerden başlıyor. Daha önce seni rahatsız eden yorumlar artık seni öfkelendirmiyor. Eskiden hemen savunmaya geçeceğin bir durumda artık sadece susup geçiyorsun. Önceden birinin seni yanlış anlaması saatlerce kafanı kurcalarken şimdi birkaç saniye bile düşünmüyorsun. Ve bir gün büyük bir şey oluyor. Eskiden olsa seni günlerce rahatsız edecek bir olay seni hiç etkilemiyor. Biri seni suçladığında, biri senin hakkında yanlış bir şey söylediğinde hemen kendini anlatma ihtiyacı hissetmiyorsun. Eskiden olsa haklı olduğunu göstermek için tartışmaya girerdin. Ama şimdi sadece dinleyip geçiyorsun. Çünkü biliyorsun ki anlamak isteyen zaten anlar. İnsanlar bu değişimi fark ediyor.
Sen neden böyle oldun diye soruyorlar. Çünkü alışmışlar. Seni kışkırtınca tepki vermene, seni suçlayınca kendini savunmana, seni eleştirince açıklama yapmana. Ama sen artık biliyorsun. Bazı savaşları hiç başlamadan bitirmek en büyük zaferdir. Peki bu gerçekten güç mü? Yoksa farkında olmadan kendini geri çektiğin bir an mı? İşte burada kendine karşı dürüst olman gerekiyor. Eğer tepki vermemek, içinde büyüyen bir kırgınlıktan, bir pes edişten geliyorsa bu sağlıklı bir şey değil. Eğer içindeki tüm duyguları bastırıyor ama bir gün aniden patlamaktan korkuyorsan, burada bir sorun var demektir. Ama eğer tepki vermemek, gerçekten kendine güvenmenin bir sonucuysa, işte o zaman güçtür. Gerçek güç, bazı şeyleri olduğu gibi kabul etmek ve sadece kontrol edebildiklerine odaklanmaktır. Bunu fark ettiğinde zihnin hafifliyor. Önceden seni yoran düşünceler artık eskisi gibi etkili olmuyor. Birisi seni yanlış anladığında bunu düzeltmek için çırpınmıyorsun. Çünkü biliyorsun ki gerçekten seni anlamak isteyen biri zaten seni dinler. Ve işte bu noktada artık bazı şeyleri sadece izliyorsun. Tepki vermiyorsun. Çünkü enerjini neyin hak ettiğini biliyorsun. Peki sen en son ne zaman tepki vermemeyi seçtin? O an gerçekten özgür hissettin mi? Yoksa içinde susturduğun bir şeyler var mıydı? İşte bunu kendine sormanın zamanı geldi. Bazı insanlarla ne kadar konuşursan konuş, hiçbir sonuca ulaşamayacağını fark edersin. İnsanların kendi doğrularını seçtiğini ve senin ne kadar çaba gösterdiğinin onların bakış açısını değiştirmediğini anlarsın. Gerçekten buna değer mi? Harcayacağın enerjiyi, yaşayacağın stresi ve sonunda hiçbir şey değişmeyeceğini bildiğin halde tartışmaya girmeyi. Bir seçim yapıyorsun ve artık bu savaşa girmemeyi tercih ediyorsun. Ama bu tepkisizlik bir pes ediş değil. Tam tersine büyük bir bilinç. Çünkü artık sadece konuşmuş olmak için konuşmuyorsun. Tartışmalara sırf haksız çıkmamak için girmiyorsun. Sadece doğru zamanda, doğru şeyler için konuşuyorsun. Ve asıl güç işte burada ortaya çıkıyor. Artık seni öfkelendirmek, seni kışkırtmak eskisi kadar kolay değil. Bu durumu anlayamayanlar senin değiştiğini söylüyorlar. Ama aslında değişen sen değilsin. Değişen olaylara bakış açın. Eskiden seni rahatsız eden şeyler artık seni sarsmıyor. Çünkü artık tepki vermemenin bazen en güçlü cevap olduğunu biliyorsun. Ama burada önemli bir nokta var. Tepki vermemek, hiçbir şeyi umursamamak değildir. İnsan gerçekten güçlü olduğunda sadece neyin önemli olup neyin olmadığını ayırt edebilir. Eğer hiçbir şeyi umursamıyorsan bu güç değil, bir kaçıştır. Ama sen gereksiz olanları hayatından çıkarıyorsun ve bunu yaptığında artık özgürleşiyorsun.
Peki, sen en son hangi tartışmaya girmemeyi seçtin? O an gerçekten güçlü hissettin mi? Yoksa içinde bastırdığın bir şeyler var mıydı? İşte bunu kendine sorma zamanı. Tepki vermemek, hiçbir şeyi umursamamak anlamına gelmez. İnsan her şeye kayıtsız hale geldiğinde bu bir güç değil, duygusal bir kopuş olur. Ama gerçekten güçlü biri, neyin önemli olduğunu, neyin sadece zaman kaybı olduğunu ayırt edebilir. Bu farkındalık oluştuğunda hayatın değişir. Artık tartışmalardan uzak durmak zorunda hissetmiyorsun. Çünkü zaten onları gerekli görmüyorsun. Artık insanlara kendini kanıtlama ihtiyacın yok. Çünkü seni tanımayan birinin fikri senin gerçeğini değiştirmiyor. Birisi seni küçümsemeye çalıştığında bunu kişisel algılamıyorsun. Çünkü biliyorsun ki başkalarının söyledikleri onların seni nasıl gördüğüyle değil, kendilerini nasıl hissettikleriyle ilgilidir. Ve işte bu yüzden tepki vermemek en büyük güçlerden biridir. Ama bu, hiçbir şey yapmamak demek değildir. Sessizlik bazen en güçlü cevaptır. Çünkü gerçekten güçlü biri her savaşta kazanmaya çalışmaz, hangi savaşların gereksiz olduğunu bilir. Peki, sen gerçekten hangi savaşları bırakman gerektiğini fark ettin mi? Gerçekten tepki vermemenin seni güçlendirdiği bir an yaşadın mı? İşte asıl soru bu. Önceden olsa her şeyi bir yük gibi sırtında taşıyordun. Yanlış anlaşılmalar, haksızlıklar, üzerine yapılan yorumlar, hepsine karşı bir tepkin vardı. Bir şeyleri düzeltmeye, haklılığını kanıtlamaya, insanlara doğruları göstermeye çalışıyordun. Ama bir noktada fark ettin ki, ne kadar uğraşırsan uğraş, bazı şeyler değişmiyor. Bu farkındalık seni önce şaşırttı, sonra rahatlattı. Çünkü anlamıştın. Değiştiremeyeceğin şeyler için savaşmak, sadece kendini yormaktan başka bir işe yaramıyordu. Bu yüzden bazı kapıları kapattın. Ama bu bir kaçış değildi. Bu kendini korumaktı. Eskiden seni rahatsız eden şeyler artık seni o kadar sarsmıyor. Biri seni yanlış anladığında kendini açıklamaya çalışmıyorsun. Birisi seni eleştirdiğinde hemen savunmaya geçmiyorsun. Çünkü artık biliyorsun ki her söze cevap vermek zorunda değilsin. Bazen insanlar seni test eder. Ne kadar ileri gidebileceklerini görmek için sınırlarını zorlarlar. Önceden olsa sinirlenirdin, tepki gösterirdin. Ama şimdi yalnızca bakıyorsun. Çünkü bazı şeylerin seninle ilgisi olmadığını anladın. İnsanlar kendi zihinlerindeki sorunları dışarı yansıtırlar. Seni küçümseyen biri aslında kendi güvensizliklerini konuşuyordur. Seni eleştiren biri çoğu zaman kendi içinde çözemediği şeyleri sana yönlendiriyordur. Ve sen artık onların yükünü taşımak istemiyorsun. Ama burada önemli bir ayrım var. Kapıları kapatmak, herkese sırtını dönmek demek değildir. Özgürleşmek, kimseyle iletişim kurmamak değil, doğru insanlarla doğru iletişimi kurmaktır.
Eğer her şeye tepkisiz hale gelirsen, hiçbir şeyi önemsemezsen, bu bir güç değil, bir kayıptır. Ama gerçekten değerli olan şeylere odaklanmayı öğrenirsen, işte o zaman gerçekten özgürsün. Peki, sen hayatında hangi kapıları kapatmaya hazırsın? Hangi tartışmalardan çekilirsen kendine daha fazla huzur kazandıracağını düşünüyorsun? İşte belki de bu soruların cevapları seni gerçek huzura götürecek. Bütün bu farkındalıklar seni bir yere getiriyor. Artık savaşmıyorsun. Ama pes ettiğin için değil. Sadece bazı şeylerin artık enerjini hak etmediğini biliyorsun. Eskiden birisi seni haksız yere suçladığında hemen savunmaya geçerdin. Bir tartışmada kaybetmemek için saatlerce konuşurdun. Yanlış anlaşıldığında herkesi ikna etmeye çalışırdın. Çünkü sessiz kalırsan kaybedeceğini sanıyordun. Ama şimdi biliyorsun ki asıl zafer bazı savaşlara hiç girmemektir. Gerçek güç, olaylara nasıl tepki vereceğini seçebilmekte yatar. Bunu fark ettiğinde seni sinirlendiren şeyler bir anda yok olmaz. Ama artık eskisi kadar ağır gelmez. Eskiden seni sarsan olaylar artık seni etkilemez. Çünkü biliyorsun ki zihnin huzurlu olduğunda dış dünya seni kontrol edemez. Tepki vermemek, umursamamak değildir. Tepki vermemek, enerjini boşa harcamamak demektir. Çünkü sen artık savaşarak değil, sadece doğru zamanlarda hareket ederek kazanıyorsun. Ve en önemlisi, artık dış dünyanın seni yönetmesine izin vermiyorsun. Peki şimdi kendine şu soruyu sor. Gerçekten sustuğun için mi güçlüsün, yoksa içindeki sesi bastırdığın için mi? Bu farkı anladığında hayatın değişmeye başlayacak.